Sınavdan yüksek not istiyorsan sınavdan önce sınavın provasını yapman lazım. Şimdi seninle birlikte sınav provası yapacağız. Tam bir sınav ayarında, gerçek bir sınav kalitesinde on adet soru çözeceğiz. dokuzuncu sınıf matematik birinci dönem ikinci yazılı. Sınavımız gönder gelsin diyorum. Şimdi senden istediğim şu: videonun açıklama kısmına giriyorsun ve buradaki P D F'i indiriyorsun. Karşına böyle bir P D F gelecek. Rehber Matematik'te dokuzuncu sınıf yazılı analizi sayfası ve arkasından on adet klasik tarzda hazırladığımız sorular gelecek ki her soru on puan ve sınav süresi tam bir ders saati süresince. Sen gerçekten bir ders saati süre tutuyorsun. Çıktığını koyup önüne kalemini, silgini ve seni bu işten uzaklaştıracak her şeyi bir kenara bırakıyorsun. Gerçek bir sınav ayarında. Bak konuların dağılımı burada, puanlar burada, süremiz belli, her şeyimiz belli. Bu videodan önce buradaki on adet soruyu çözüyorsun, bitiriyorsun. Video ile birlikte izleyip kendini puanlandırıyorsun ve gerçek notunu buradan görüyorsun. Sınavda da umarım buradaki notundan çok daha yükseğini alırsın ama gerçekten sınav tadında. Şimdi her şey hazırsa, süreler tutuldu, sınav yapıldıysa bitirdin değil mi? Artık bitirdikten sonra devam ediyorsun. Videoyu durdur burada. Videoyu durdur burada. Geri kalanını bittikten sonra devam ediyorsun. Bittiyse gönder gelsin diyorum ve on adet klasik sınavımızla başlıyoruz efendim. Birinci sorumuz mantıkla ilgiliydi. Açıyorum. Tabii sen bunları doldurdun. Doğruluğunu kontrol edeceksin. on puan aldın mı almadın mı ona bakacağız. Tamamı doğruysa on puan alacaksın. Şimdi mantık konusu genelde unutulur formüllerinden ötürü. İşte unutmamamız gerekiyor. Sınavda gelebilir. Biz de bu soruyu seninle birlikte çözeceğiz. Bıdı bıdı ifadesi veriliyor. Buna göre bileşik önermesinin eşitini bulunuz diyor. Ne yapıyorduk bu tarz sorularda? Önce yukarıdaki ifadeye bakıyorduk. Yukarıdaki ifade iki tane bileşenden oluşuyormuş gibi düşünüyoruz. Aradaki bağlaç ne bağlacı? V bağlacı. V bağlacında cevap ne zaman bir çıkıyordu? İkisi de bir ise eğer V bağlacında cevap bir çıkar. O zaman diyorum ki buradaki ifade de bir, buradaki ifade de bir. O zaman gel aşağıya yazalım. P ise Q'nun değilinin değili, dikkat et parantezin de değili var, denktir bir yazıyorum. R de denktir, keza o da bir. Tamam, R'yi buldun. Ondan yana sıkıntı yok ama burayı da bulmamız gerekiyor. Dikkat et, değili bir çıkmış. O zaman kendisi ne olacaktır? P ise Q'nun değili denktir sıfır diyorum. Niye? Değili bir ise kendisi sıfırdır. Peki ise bağlacında cevabın sıfır çıkmasının tek yolu neydi? bir ise sıfırsa eğer ise bağlacında cevap sıfır çıkıyordu. Başka türlü olmuyordu. Biz buradan otomatikman P'nin doğruluk değerini de bulduk. P'nin doğruluk değeri birdir. Q'nun değili denktir sıfıra. O zaman Q'nun kendisi neye denk olacaktır? bire denk olacaktır. Elimde P var, Q var, R var, alayı var. Artık her şey hazır olduğuna göre benim sadece şunu bulmam gerekiyor. Bulmaya başlayalım. P ise R ya da Q yazıyorum. Denktir diyorum, soruyu çözmeye başlayacağım.
Bulduğumuz değerleri yerine alacağız. P'yi ne buldum? bir buldum. bir ise R'yi ne buldum? R neredesin? R de birdi. Kapattım. Tamamdır. Ya da bağlacını koydum. Q'nun cevabı neydi? O da birdi. Hadi başlayalım bakalım. bir ise birin cevabı neydi? bir ise sıfır sıfırdı. Diğer bütün durumların cevabı bir çıkıyordu. O zaman benim buradan aldığım cevap bir olacak. bir ya da bir geldi. Ya da bağlacında eğer değerler birbirinin aynısıysa cevap sıfır çıkıyordu. Eğer değerler birbirinden farklıysa cevap bir geliyordu. Birbirinin aynısı. O zaman cevap ne olacaktır? sıfır olacaktır diyorum. Noktayı koyuyorum. Eğer tam olarak böyle yaptıysan bu soruyu on puanı kendi hanene yazıyorsun. Ve böyle açıklayıcı olmalıydı bence. Tamam mı? Şimdi gelsin bakalım kümelerden bir soru çözelim. Arda arda iki tane kümeler sorusu gelecek. Hatta bir tanesi de kartezyen çarpımı olacak. A ve B kümeleri için bıdı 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 eşitlikleri verilmiş. A kümesinin alt küme sayısını istiyor benden. Genelde bu tarz ifadeler unutulur. Alt küme diyor. A'yı bulup bırakma diyor bize. Peki ne yapacağım? Şimdi bakıyorum. A var, B var. Arada da böyle ifadeler var. Ya şimdi ben burada kafam karıştığı için iki tane küme çiziyorum ve bu kümelerin içerisine değerlerini yazmak istiyorum ama yazabileceğim bir değer yok. Bu tarz sorularda ne yapıyorduk? Önündeki katsayılara bakıyordum. Eşittir diyordum ve arkasından altı, üç, dört nerede buluşur? Hani bunların buluştukları payda eşitliyormuş gibi düşün. Nerede buluşur? on ikide buluşur. O zaman diyorum ki karşısı on iki K olsun. altı tane, hadi yazayım be, hadi yazayım be. altı tane A kesişim B eğer on iki K'ye eşitse A kesişim B'nin cevabı neye eşit olacaktır? iki K'ye. A kesişim B dediğimiz yer burası. Bak buranın eleman sayısını buldum iki K. Devam ettim. üç tane A fark B. üç tane A fark B'nin cevabı on iki K'ye eşitse A fark B'nin cevabı ne olacaktır? dört K olacaktır. Onu da geldim buraya yazdım. A fark B dediğim mevzu burasıdır. Şimdi bir de B fark A var. dört tane B fark A'nın cevabı eğer on iki K, kayıtta izlemiyor bir yanlış yok, tamamdır. B fark A'nın cevabı buna eşitse B fark A'nın cevabı neye eşit olacaktır? üç tane K'ye. üç K'mi de buraya yazdım. Ey güzel arkadaşım. Sen bana bir de neyi vermişsin? A birleşim B'nin eleman sayısını vermişsin. Kaç çıkmış? otuz altı çıkmış. Şimdi sana soruyorum. A birleşim B'nin eleman sayısını bulurken dört K buradan, iki K buradan, üç K de buradan kaç tane K yaptı toplam elimizde? dokuz tane K yaptı. dokuz tane K'nin cevabı neymiş? otuz altı. dört kere dokuz otuz altı. Demek ki K dediğim ifade kaç? dört olacak. Ben A'nın alt küme sayısını istiyorum. Önce A kümesinin eleman sayısını hele bir bulalım bakalım. A'nın eleman sayısını nasıl bulursun? dört buradan, iki buradan, altı tane K'den bulursun. Peki biz K'ye kaç değerini vermiştik? dört değerini vermiştik. dört kere altı kaç çıktı? yirmi dört çıktı. A'nın eleman sayısı yirmi dört. yirmi dördün alt küme sayısını nasıl buluyorduk? Hatırlıyor musun? iki üzerine alt küme sayısını veriyordu. O yüzden ben ne yazıyorum? iki üzeri yirmi dört tane alt kümesi vardır diyorum, soruyu burada bırakıyorum. Tabii ki bu sayıyı hesaplamayacaksın. Tabii ki sadece böyle hesaplayıp bırakmanı istedim ben senden.
Anlaştık mı? Var mı buraya kadar bir problem? Anladık mı olayı? O zaman yolumuza devam edebiliriz. ikide iki kimler yaptı acaba? Geldim kartezyen çarpıma ki kartezyen çarpımdan yüzde doksan dokuz oranında soru çıkmasını beklediğimiz nokta burasıdır. Nedir o? üç tane kümeyi verirler sana, kartezyen çarpımının bir özelliğini kullanmamızı isterler. O özellik de şudur. A kartezyen B kesişim C ifadesinde kesişim kartezyen ifadesinin kesişim işlemi üzerine dağılma işlemini sorarız genelde. Ya da birleşme. İkisi de hemen hemen aynı kapıya götürecek. A kartezyen B kesişim A kartezyen C olarak yazılabilir bu ifade. Ben de diyorum ki bana böyle verilen bir ifade ben işlem yapamam. Henüz işlemi yapamıyorum ama işlemi yapmak için ne yapmam gerekiyor? Diyorum ki bak A kartezyen burada dağıtılmış. O zaman A kartezyen parantezini alırım. Geriye ne kalır? B kesişim C kalır. Böylelikle biz bunun eleman sayısını hesaplarsak soru biter. Peki bu ne demek? A'nın eleman sayısını bul demek. Çarpı bir de B kesişim C'nin eleman sayısını bul, birbirleriyle çarp. A'nın eleman sayısı zaten belli. Kaç elemanla? dört elemanla çarpı. Bize bir de kim lazım demek ki? B kesişim C ile gerekli. B kesişim C'nin elemanlarını burada bulalım bakalım. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Başka ortak eleman var mı? Yok. Kaç tane eleman ortak? üç tane. üç kere dörtten ne geldi cevabımız? on iki geldi ki. Birinci bölüm bitti efendim. Birinci bölüm derken ilk üç tane soruyu çatır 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 vurduk. Şimdi geldim dördüncü soruyla bir küme problemiyle devam edeceğim. Hatırlıyor muyuz küme problemlerinin çözümünü? Hele dur bakalım, bugün gerçekten sağlam sorularla yoracağım seni. yirmi iki kişilik bir toplulukta sadece İngilizce bilenler sadece Almanca bilenlerin üç katından bir eksiktir. Ah şu sadeceler yok mu? Toplulukta her iki dili bilen iki kişi, hiçbir dili bilmeyen dokuz kişi olduğuna göre sadece İngilizce bilen kaç kişi vardır? Şimdi biz anlıyoruz ki burada iki tane küme bir kere çizeceğiz. Bir de hiçbir şey bilmeyenler olduğu için dış kümeyi çizeceğim. Şimdi Almanca var, İngilizce var. Doğru mu? Toplulukta İngilizce bilenler sadece Almanca bilenlerden üç eksiktir. Şimdi İngi-, sadece İngilizce bilenler, sadece Almanca bilenlerin, sadece Almanca bilenlere X dersem eğer üç katından bir eksik. Sadece İngilizce bilenler onun üç katından bir eksik. Bak bu arada sadece İngilizce bilen, sadece Almanca bilen yerler buralar. Tamam mı? Bundan yana sıkıntımız yok. Bunları görüyorsun. yirmi iki kişilik bir topluluktan bahsediyoruz. Buranın tamamına kaç yazmam gerekiyor? yirmi iki. Toplulukta her iki dili bilen iki kişi var. iki kişi şuradaki her iki dili biliyor. Hiçbir dil bilmeyen dokuz kişi var. Onu da dışarıya attım. Buna göre sadece İngilizce bilen kaç kişi vardır? Biz nereye arıyoruz? Biz sadece İngilizce bilen kısmı, biz sadece buradaki noktayı arıyoruz. Hadi gelin işlemlere başlayalım. Şimdi bu yirmi ikiye nasıl ulaşırım? Buradaki bütün değerleri toplarsam yirmi ikiye giderim. O zaman gel toplayalım. Buradan x geliyor. Yanında iki var. Onun yanında üç x eksi bir var. Artı dokuz cevap eşittir yirmi iki olmalı.
Biraz aşağı alalım. Devam edelim işlemlere. Bununla bunu topladım. dört x yazdım. Bu arkadaş da bu arkadaşı topladım. Üstüne bir de dokuzu ekledim. Bir dakika. ikiden bir, bir de ne geldi? on geldi. on eşittir cevap yirmi iki. E dört tane x kaça eşit? on ikiye eşit. X dediğimiz şey neye eşit? üç kere dörtten on iki geldi. Ben x'i buldum. Ama soru benden x'i değil. Sadece İngilizce bilenlerin sayısını istiyor. Biz sadece İngilizce bilenlerin sayısını eşittir diye başlayalım. üç x eksi birdir sadece İngilizce bilenlerin sayısı. X'i bulduğuma göre artık değeri hesaplayabilirim. üç kere üç dokuz. Eksi birden doğru cevap sekizdir dedim. Vurdum cevabı sekize. Bitmedi. Bitmedi. Yok, bu soru bitti. Sıradaki soru geldi o anlamda. Belki de bu sınavın yani en can alıcı sorularından biri beşinci soruydu güzel arkadaşım. Bölünebilme kuralıyla alakalı harika bir soruya karşındayım şimdi. Bu soruyu gel beraber çözelim. A B C. Ya bak, bu soruyu çözen günün efsosudur, onu da söyleyeyim. Kimler efso? Hani bazen hoca der ya sınavda bakar. Vay be, bu soruyu kaç ki? Sınavda sadece bir kişi çözmüş arkadaş. İşte o soru bu soru. Onu söyleyeyim baştan. Sınavın gerçekten can alıcı noktalarından biri. Efso sorusu. A B C sıfırdan ve birbirinden farklı birer rakamdır. Bir dakika, bunlar rakam sıfırdan da farklı. Tamam. A B C üç basamaklı. A B C sayısı beş ile tam bölünüyor. Yani ben A B C sayısını aldığımda beşe böldüğümde kalan kaç oluyor? sıfır oluyor. Tamam, yolumuza devam edelim. üç basamaklı C A B sayısı C A B sayısı dokuz ile tam bölünüyor. dokuza böldüğümde kalan sıfır oluyor. B C A sayısı dört ile bölündüğünde kalan kaç oluyor? Kalan iki oluyor. Orada bir dur. A çarpı B çarpı C çarpımının değeri nedir? Benden bunu istiyorsun. Şimdi benim elimde bu veriler var. Hepsi birbirinden farklı ve rakamlar. O zaman diyorum ki arkadaş, C sayısı bir sayının beşe bölünebilmesi için kural neydi? Ya son rakamı sıfır olacak ya da beş olacak. Ya sıfır olacak ya beş olacak. E sıfır olamaz diye vurgulamışsın sen. Söylemişsin. O zaman C dediğim sayı kaçtır? beştir. Bir kere C'yi buldum. Geldim dokuz ile bölünebilme kuralı bana ne diyordu? dokuz ile bölünebilme kuralı şunu söylüyor. Rakamlar toplamı dokuz ya da dokuzun katları olacak. Doğru mu? Doğru. Şurası eşittir B. dokuzun nesi olacak? Katı olacak. Peki ben sana soruyorum. Diyorum ki arkadaş C sayısı belli mi? Belli. C kaçmış? beşmiş. Yaz yerine beşi. A artı B sayısı eğer A'da B'de birbirinden farklı rakamlarsa toplamı ya dokuz olabilir ya da beş artı A artı B eşittir on sekiz olabilir. Bakın daha da farklı bir sayı alamaz A artı B'nin toplamı artık. Burayı anlıyor musun? Hocam yirmi yedi olabilir ama. Ya tamam da bu A artı B kaç olursa olsun yirmi yediyi sağlamıyor. Onu ne yapacağız? Ya. Peki buradan dokuzun katı bir sayı olmak zorundaydı. O zaman bu iki ihtimal. beşi karşıya attım. Burada kaç kaldı? dört kaldı. A artı B dört olabilir. beşi karşıya attım. A artı B eşittir kaç olabilir? on üç olabilir. Şimdi benim elimde iki tane değer var. A artı B eşittir dört. A artı B eşittir on üç. Hmm.
Buraya kadar galiba yapacak başka bir şey yok. Geldim artık bu tarafa. Kaça bakacağım? dörde. dörde bölünebilme kuralı ne der bana? Son iki rakama bak. Onu bir tam sayı olarak al. Yani C A sayısı dörde bölündüğünde kalan iki çıkıyormuş. Bir dakika, C belli mi? Belli hocam, beş. beş A sayısı dörde bölündüğünde kalan iki olmalı. Bir dakika ya. Bu hangi sayıdır ki? Şimdi A sayısını beraber düşünmeye bak. Allah, yanlış sayıya bastık. Tamamdır. Şimdi A sayısını düşünmeye başlıyorum. Diyorum ki elli olsaydı eğer, A gerçi sıfır olamaz mı? Olsun, deneyelim biz. bir kere dört dört çıkarttım. Onun içerisinde iki kere dörtten ne çıktı? sekiz kaldı iki. Ha, demek ki A sayısı kaç olabilir? sıfır olabilir. Şimdi bir sonraki A sayısını tahmin edebiliyorum artık. dörder dörder gitmek zorunda. dörde böldüğümde bak bir kere dört dört çıkarttım on dört. on dördün içerisinde üç defa var. üç kere dört on iki çıkarttım. Kalan kaç? iki. Diyorum ki A dört olabilir ya da A sekiz olabilir. A'nın alabileceği değerleri buldum. Diyorum ki A'nın alabileceği değerler belli hocam. Ben o zaman onları burada yerine yazarım. Derim ki A değeri sıfır. Hayır, sıfır alamaz. dört olabilir. A'ya dört verirsem dört artı B'nin cevabının dört çıkması için B'nin kaç olması gerekir? sıfır. Tamam da B de sıfır olamaz. Müthişsin sen. Sen nasıl bir sorusun? Sıfırdan farklı dediği için sıfır olamaz. Buna eğlen. Zaten bir kere sekizi hiç alamam. sekizi alırsam B, sekiz artı B dört yapmaz ki. Öyle bir sayı yok. Öyle bir rakam yok. Geç onu. O zaman A'yı biz kaç alacağız? Bir dakika. dört alamıyoruz. Ulan dört alamıyorsak cevap kaç o zaman? Ha, A artı B bir dakika ya, yanlış söyledim. A artı B ya dörttür ya on üçtür. O zaman A artı B dört olamaz. Niye dört olamaz? Çünkü dört, A'yı en küçük değerini alarak koysam bile B değerini elde edemiyorum. O zaman B değerini elde etmem için A'yı burada kaç alalım? dört alalım. A'yı dört aldım. Artı B'nin cevabı eğer on üç ise dedim, B'nin cevabının dokuz çıkması gerekiyor dedim. Aha da bir şeyler bulduk. Eğer bakın A'yı dört aldığımızda B kaç çıkıyormuş? dokuz çıkıyormuş. C kaç? beş. Peki A sekiz olabilir mi hocam? Evet olabilir değil mi? A'yı burada yerine sekiz olarak alabiliriz. A'yı yazdım orada sekiz olarak yerine. sekiz, B'ye buradan benim kaç vermem gerekir? sekiz, beş, beş versem kurtarıyor galiba değil mi? Bakayım. sekiz, beş, on üç kurtardı. Şimdi A'ya B'ye farklı değerler bulduk. Da cevap hangisi hocam? Hop diyorum, burada duruyorum. Ne oldu hocam diyeceksin. Ey güzel arkadaşım, sorunun en başında benden ne diyordu? A, B, C sıfırdan ve birbirinden farklı diyordu. Sen burada B'ye beş yazarsan C'de burada beş olursa olur mu? Olmaz. Yemedi dersin, bunu da silersin. Demek ki bizim alabileceğimiz değerler buradaki değer bir de şuradaki değerdir. Artık cevaba gidelim. A çarpı B çarpı C'yi arıyorduk biz. A çarpı B çarpı C'yi arıyoruz. A'sı dört, B'si dokuz, C'si beştir. dört kere beş yirmidir. iki, yirmi ile de dokuzu çarptım kaçtır? yüz seksendir. Ama efsane ötesi bir soruyu geride bıraktık. Harika bir soruydu. Evet, ilk beş soruyu bitirdik arkadaşlar. ellide elli giden E, yani giden varsa astronottur şu an. Efsane gidiyorsun. Sınavda da umarım en yüksek notu sen alırsın. Tamam mı? Ben seni tutuyorum zaten. Gel. Altıncı sorudayız efendim. Şimdi burada normal sayı kümelerinden bir soru soralım. Bakalım sayı kümelerini biliyor musun? A, B, C pozitif tam sayılar. Şimdi pozitif tam sayılar deyince ne demek istediğimi anlıyor musun? Eğer anlamıyorsan sınav anında da hemen yazmaya çalış. Pozitif tam sayılar nereden başlar? birden başlar. bir, iki, üç, bıdı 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 sonsuza kadar gider. Tamam. Biz B çarpı C'yi sana on iki vermişiz. B çarpı C eşittir on iki olarak verilmiş. A çarpı B eşittir bize otuz olarak verilmiş. A artı B artı C toplamı en az kaç olur, benden bunu istiyor. İyi güzel ama aklıma bir şey gelmiyor hocam dersen eğer ne yapacaksın? Burada pozitif tam sayılar vereceksin. Ortak terim kim? B. O zaman B'den başlayarak terimler verelim. Ben buraya B'ye bir verirsem C burada kaç olur? on iki olur. Ben B'ye iki verirsem C kaç olur? iki kere altı on iki. Ben B'ye üç verirsem üç kere dört on iki. Ben B'ye dört verirsem üç, dört kere üç on iki. Ben B'ye altı verirsem iki. Ben B'ye on iki verirsem bir. B'nin alabileceği değerler belli mi? Belli. Şimdi geldim yan tarafa. Yine B'ye değerler vererek başlıyorum. B'ye bir verdim otuz. B'ye iki verdim on beş. B'ye üç verdim on. Çok güzel. Buraya kadar hiçbir sıkıntı yaşamıyoruz. B'ye dört veremem. Ama B'ye beş veririm. altı kere beş kaç çıkıyor? otuz çıkıyor. Süper. Ee, B'ye altı veririm. altı verirsem altı kere beş otuz. Süper. Devam ediyorum. yedi olmaz, sekiz olmaz, dokuz olmaz, on olur. on verirsem eğer üç olur. Devam ediyoruz. Bakalım başka hangi değerler gelecek. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş olur. on beş ise iki olacak. otuz ise bir olacak. İyi, güzel, hoş da sen toplamın en az değerini istiyorsun. Hatırlıyor musun? Çarpım ifadelerden toplam ifadeye geçerken en az değer isteniyorsa sayılar birbirine olabildiğince yakın seçilir. Biz de olabildiğince yakın seçeceğiz. Fakat buradaki sıkıntı B. B'de ortak elemanlara bakabilirim. Yani B burada bir ise burada da bir olacak. Burada iki ise burada da iki olacak. Burada üç ise orada da üç olacak. Burada altı ise burada da altı olacak. Eğer ki ben altı seçersem sayılar olabildiğince birbirine yakın çıktı. O zaman artık şunu yazabilirim. A artı B artı C toplamı. Biz A'ya beş verirsek B değeri altı çıkar, C değeri iki çıkar ve böylelikle toplam en küçük değerini alır. on bir, iki daha yaptım sana on üç. Müthiş, müthiş, müthiş diyorum efendim. Geldim soru altıdan sonra soru yedi sorusu. Ekok EBOB sorusu. Öğrencilerin en çok karıştırdığı, acaba burada ekok mu yapacağım? Acaba burada EBOB mu yapacağım? Deyip kafaların çorba olduğu ama aslında çok da basit bir mantığının olduğu soru tipindeyiz. Yedinci soru. Yukarıda ölçüleri verilen dikdörtgen şeklindeki banyonun zemine eşit kare ayanslarla. Ayans olur mu lan o? Fayanstır o. Fayanslarla döşenecektir. Buna göre bu iş için en az kaç fayans gereklidir? Şimdi ey güzel arkadaşım, ben ne elde etmeye çalışıyorum? Elimde kocaman bir parça var. Bu parçadan küçük fayanslar elde etmeye çalışıyorum. Büyük parçadan küçük parçalar oluşturmak istiyorsan eğer EBOB yapıyorduk. Bunu asla unutma. Eğer ki küçük parçalardan büyük parçalara gitmek istiyorsan ekok yapıyorduk. Zaten bak K ile başlıyor. Ekok. Büyük parçadan küçüğe gitmeye çalışıyorum. EBOB. Anladın mı mantığı? Anladım. Güzel. Biz içerisine yerleştirilecek fayansın önce bir kenarından uzunluğunu bulmamız gerekiyor. Doğru mudur? Tamam. Peki bu fayansın bir kenarının uzunluğu ne olmalı? Nasıl bulacağım? Dedim ki bir on sekiz metre bu taraf. Bu taraf yirmi dört metre. Biz bunu ne yapacağız önce? E B O B'unu hesaplayacağız. Böldüm ikiye. ikiye böldüm dokuz. ikiye böldüm on iki. İkisini de bölüyorsa işaretliyorsun. ikiye bölünüyor hala. Bölünen var. dokuz. ikiye böldüm altı. ikiye böldüm dokuz. ikiye böldüm üç. Şimdi üçe böldüm. İkisini de böldüğüm için üçe bir. Tekrar üçe böldüm. Burası bir. Diyorum ki bu arkadaşların E B O B'u on sekiz ile yirmi dördün eşittir iki çarpı üçten cevap eşittir altı. Ben neyi buldum altı? Ben buradaki bir fayansın uzunluğunu buldum. Ama içine kaç tane fayans gider? Bunu nasıl buluruz? Büyük alan bölü küçük alan yazarsan eğer içine giden fayans adetini bulursun. Büyük alan nasıl bulunur? Zeminin tamamının alanını bulacağım. on sekize yirmi dört. Tamam. Karenin bir tanesinin alanını bulacağım. altı çarpı altı. Ufak bir sadeleştirme. üç kere altı on sekiz. dört kere altı yirmi dört. üç kere dört on iki. Doğru cevap on iki tane fayans gereklidir dedim. Aha da yedinci soruda bitti. Adım adım sona yaklaşıyoruz. sekizinci soruda eşitsizlik sorusu çözeceğiz seninle birlikte. Gerçekten yine güzel bir eşitsizlik sorusu. Hatta iki üç tane bilgi içerisinde istiyor. Alt alta eşitsizliklerde toplama ya da çıkarma. En çok sorulan yerlerden biri. Öğrenciyi de en çok zorladığını düşündüğümüz noktalardan biri. A ve B. Tam. Tamam. Ee, A'nın aralığını vermişiz. B'nin aralığını vermişiz. Ama biz senden şunu istiyoruz. iki A eksi üç B ifadesinin en küçük değeri kaçtır? Şimdi senin neyi elde etmen gerekiyor? İki tane A'yı. Sende ne var? Hocam bende bu var. Ne yapacağız? Yapacak bir şey yok. Biz herkesi iki ile çarpacağız ki iki A oluşsun. iki ile eksi üçü çarptım. Eksi altı küçüktür. iki ile A'yı çarptım. iki A küçüktür. iki ile ikiyi çarptım. dört. Artık eksi altı küçük iki A küçük dört elimde var. Şimdi geldim buraya. Geldim buraya. Ben neyi istiyorum? Eksi üç B istiyorum. Bak burası çok kritik bir cümle. Eksi üç B'yi istiyorum. Sadece üç B'yi değil. Önündeki işaretiyle beraber. O zaman herkesi kimle çarpacağım? Eksi üç ile çarpacağım. Peki eksi ile çarpmak eşitsizlikteki en önemli noktalarından biri neydi? Eşitsizlikte yön değişir. Eksi üç ile eksi biri çarptım. üç. Ne yaptı? Eşitsizlik yön değiştirdi. Eksi üç ile B'yi çarptım. Eksi üç B. Eksi üç ile çarpmadan önce yön değiştiriyorum. Eksi üç ile dördü çarptım. Eksi on iki. Ey güzel arkadaş. Artık cevabı yazmaya başlayalım ama burada da yine ne yapacağız? Alt alta yazıp toplamamız gerekiyor. Önce birinci elemanı yazdım. İkinci elemanın dikkat et, okları başka yöne bakıyor.
Aynı yöne bakmazlarsa toplama çıkarma yapamayız. O zaman aynı yöne baktıralım. Önce eksi on ikiyi yazıyorum. Küçük eşittir eksi üç b yazıyorum. O da küçüktür diyorum üçten. Geldim alt alta topluyorum. Toplayalım bakalım. Bu arkadaşları topladık, ne yaptı? Eksi on sekiz yaptı. Yine kritik bir yere geldik. Küçük mü küçük eşit mi alacağız hocam? İkisi de alt alta geldi. Ey güzel arkadaşım, İkisinde de, de dahil işareti varsa dahil. Ama birinde bile yoksa dahildir, yazamazsın. Çünkü bunda dahil, bunda dahil değil. O zaman yazamam. Geldim buraya. Alt alta toplamaya devam ediyoruz. iki a eksi üç b. Alt alta topluyorum. Burası yedi geldi. Soru benden bu ifadenin alabileceği en küçük değeri. Ya A da B de tam sayıysa bunun alabileceği en küçük tam sayı değerini bana soruyorsun sen. Eksi on sekiz olamayacağına göre dahil olmadığı için doğru cevap ne olmalıdır? Eksi on yedi tam puan. Eksi on yedi yapanlar tam puanı alsın efendim. Geldik son iki sorumuza doğru ki son sorumuza doğru ilerlerken dokuzuncu soruda ben sana denklem sorusu sordum ama öyle alışageldik denklemlerden sormayacağım. Evet, çok klasik denklem soruları var, işte şuradan x'i bulun, buradan şunu bulun. Tamam da sınavda öyle mi gelecek? Düşük ihtimal. Biz olsak, yani ben bir sınıfıma ben böyle sorular soruyorum. Yani benim öğrenciler bilmiyorum arkamdan ne diyorlar. İnşallah sevgi dileklerini iletiyorlardır ama öğrendilerse öğrendiklerinin ölçümü de böyle soru olmalı. Gerçekten hakkını vere vere. Yani çalışan hakkını almalı. Ne dersin? Sen çalıştın. Şimdi bak bu kadar bu videoyu dokuzuncu soruya kadar izliyorsun. Öyle değil mi? Hepimiz hakkımızı alalım. Hadi gel. A B C D nasıl, A B C nasıl sayılar? Doğal sayılar. Aşağıdaki toplama tablosu verilmiştir. Buna göre K L M toplama nedir? Bak K burada, L burada, M burada. Örneğin K dediğim ifade aslında ne biliyor musun? Bu iki ifadenin toplamını yazıyorsun buraya. Yani iki A artı B yazıyorsun. Anlıyor musun ne dediğimi? iki A artı B, tamam. Geldim L'yi yazacağım bak. Bununla bunu topluyorum. Ne var hocam orada? L ifadesi. A eksi C var. Üstüne kimi ekliyorum? B'yi ekliyorum. Var mı sıkıntı? Yok. M ifadesi nasıl bulunur? Şöyle bulunur. M ifadesi eşittir B artı B artı C. Peki biz senden ne istiyoruz? K artı L artı M'yi. Alt alta yazıp toplayalım mı bir acaba ne gelecek diye. Tam alt alta yazdım, toplayacağım. Lan C'ler birbirini götürdü. İki tane A buradan, bir tane A buradan ne yaptı burası? üç tane A, bir B, iki B, üç B yaptı. Artı üç tane B yaptı. Aslında soru bana üç A artı üç B'yi soruyor. Hatta bir tık daha düzenlersem eğer aslında soru bana üç çarpı A artı B'yi soruyor. Burası güzel. Peki biz oraya nasıl ulaşacağız? Peki bunun haricinde bana iki tane daha değer vermiş. Onları kullanmadık. Şimdi onları kullanma vakti geldi. A ile A artı B ile B'yi toplamış dokuz. Yani iki A değil yalnız. A ile iki tane B'yi toplamış. Cevap dokuz. Tamam, bu elimizde.
B ile C'yi, pardon biri elde ediyorduk değil mi? Şu ikisi A eksi C ile C'yi toplamış, cevap bir. E bir dakika ya, sen bana A'yı vermişsin ya. A'nın cevabı bir. Burada yerine yazarsam bir artı iki B'nin cevabı dokuzsa iki tane B'nin cevabı ne gelir? sekiz. B'nin cevabı kaç gelir? dört. B'yi de bulduk. E, A'yı da bulduk. A neredeydin? Hah, A'yı da işaretleyelim. A da bir. Soru benden üç tane A artı B'yi istiyor. Biz A'yı bir bulduk. B'yi dört bulduk. üç çarpı dört bir daha beştir. Doğru cevap üç kere beşten tabii ki on beştir diyorum. Efsane bir soruyu geride bırakıyorum. Bakın zor bir soru demiyorum ama tam bir öğrendiğin kazanımı yoklama sorusu. Denklem var mı? Var. Bir tane mi birden fazla. Çok tatlı bir soruydu. Çok. Geldim onuncu ve günün son sorusuna ve klasikleşmiş ve her sınavda olmazsa olmaz bir soruya. Mutlak değeri öğrendik mi? Öğrendik. Eşitsizliği öğrendik mi? Öğrendik. En zor sorusu hangisidir? Mutlak değerle eşitsizliğin harmanlandığı sorudur. Onlar da bu tarz sorular. X bir gerçek sayı olmak üzere eşitsizliği veriliyor. Eşitsizliğin çözüm kümesini bulunuz. Güzel. Nasıl yapıyorduk bu tarz soruları? Şimdi mutlak değer var. Eşitsizlik var da burada bölü iki var. Önce ben olsam bölü ikiden kurtulurum. Nasıl kurtulurum biliyor musun? X artı üç ifadesi bölü mutlak değerci iki küçük eşit altı yazsam bu ifade doğru mudur? Tabii ki doğrudur. Burada mutlak değerin özelliğini kullandım. Dikkat et, bölüm durumunda mutlak değerler ne yapılabilir? Ayrılabilir. Ben de ayırdım. Ardından bir sonraki adıma geçtim. Dedim ki ya mutlak iki dışarıya aynen çıkmaz mı? Çünkü ne de olsa pozitif bir sayıdır. Aynen çıkarttım. Elimdeki değer bu. Ve dedim ki arkadaş burayı da iki ile çarparım. Burayı da iki ile. Niye iki ile çarpıyoruz hocam? Çünkü buradaki paydadan kurtulmak için. Kurtuldum. Gitti. Ne kaldı? Mutlak içerisinde x artı üç kaldı. Burada ne kaldı? iki kere altıdan on iki kaldı. Süper. Şimdi işte mutlak değerli eşitsizliği çözebilirim. Hatırlıyor musun bu eşitsizliklerin çözümü nasıl yapılıyordu? Tost misali çözüyorduk biz bunları. Bir sonraki adıma geçiyorum. Mutlak değerden çıkartırsam eğer x artı üçü, x artı üç değeri ya on ikiden küçük eşittir ya da büyük eşittir eksi on ikiden. Efsane. Ve ardından bir sonraki hamle. üçü her iki tarafa taşırım. üç her iki tarafa nasıl gider? Eksi üç olarak gider. Buraya eksi üç olarak gelirse eksi on beş küçük eşit x kalır. O da küçük eşit on ikiden üç çıktı dokuz kalır. Eksi on beşte dokuz aralığıdır ki cevap tabii ki öyle yazılmayacak. Biz çözüm kümesini hatta şöyle yazmanızı bekleriz sınavda. Çözüm kümesi eşittir eksi on beş kapalı aralığıyla dokuz kapalı aralığıdır. Buradaki aralıklara çok dikkat etmen gerekiyor güzel arkadaşım. Ve geçmiş olsun. Evet, Rehber Matematik'te dokuzuncu sınıf birinci dönem ikinci yazılıda sana hazırladığım on tane efsane soruyu bitirdik beraber. Her soru on puan değerindeydi ve sınav süremiz bir ders saati boyunca senin bitirmeni istediğimiz bir süreydi. Cevaplarını buradan tek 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 kontrol ediyorsun ama sadece kontrol yetmez. Bunun analizidir sana çok şey kazandıracak. Burada analiz sayfasına geçtiğinde Kendince kendine puanlar vereceksin. Yalnız çok öyle bonkör davranmak yok ha. Fazladan puan vermek falan yok. Sonuç tutmuyorsa bir kere kesinlikle on puan olmaz. E gidiş yolum doğru. Sonuç da doğru olsaydı on puan. Yoksa sekizden başlar. Sonuç bir kere iki puandır, onu söyleyeyim baştan. Ona göre kır kendinden, tamam. Sonra kızmayın ama bana, tamam. Puanları yaz buraya. Alt alta topla. Hangi konuda eksiklerin varsa git onlara çalış. Örneğin sayı kümelerinde eksiğin var. Sen artık ona çalış. Diğer kümelerden mesela on puanları aldıysan çalışma ona. Sen zaten biliyorsun. Hocam eşitsizliklerden takılmışım. Git eşitsizliklere çalış. Benim sana vereceğim sınava hazırlık videosu bu şekildeydi güzel arkadaşım. Umarım faydalı bir video olmuştur. Senden şunu da istiyorum. Sınavdan sonra bu videonun altındaki yorumlara geliyorsun. Hocam gerçek sınavdan şu notu aldım, sizin sınavdan şu notu aldım diye. Bir sonraki dönemde ikinci dönemin birinci yazılısında tekrardan buluşuncaya kadar. dokuzuncu sınıf arkadaşlar, videonun açıklama kısmına dokuzuncu sınıf oynatma listelerini de bırakıyorum. Lütfen, lütfen, lütfen sınavlardan önce çalışınız. Sınavdan son bir gece önce sadece bu sınav analizi, e, sınav provasına çalışılır. Ona göre benden söylemesi. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar. Kendinize çok iyi bakınız. Hepinizi seviyorum. Hoş kalınız, hoşça kalınız.